Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Kayseri'den seslenmeye devam ediyoruz. Lisanslı Harita Kadastro Mühendislik Bürosu'nun konuğu olduk ve yanımızda lisanslı harita kadastro mühendisi Hasan İpek var. Merhabalar Hasan Bey.
Merhabalar.
Hasan Bey, öncelikle sizleri ve Kadastro Mühendislik Bürosu'nu, yani burayı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz ve neler yapıyorsunuz?
Şimdi iki, yaklaşık iki buçuk yıldır falan bizimki yeni bir sektör. Daha evvelden bu e, işleri, yaptığımız işleri Kadastro Müdürlüğü, yerel kadastro müdürlükleri yapıyor idi. Daha sonra e, lisanslı harita kadastro mühendislik büroları kuruldu ve bize devrettiler. Artık biz yapıyoruz. Yaklaşık iki iki buçuk yıldır falan. Biz iki yıl oldu şey yapalım. Ondan sonra da ondan önce de altı ay kadar önce başlamıştı bu.
Evet, peki kuruluş amacını öğrenebilir miyiz?
Kuruluş amacımız e, daha evvel işte devlet eliyle yapılan bu hizmetlerin daha hızlı, daha süratli yapılması, vatandaşa daha çok etkin hizmet verilmesi amaçlarımız vardır. Yani yapılacak işi daha kısa sürede, daha hızlı, daha verimli olarak yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Daha önceden şöyle açıklayayım ben bunu. Daha önceden Kadastro Müdürlüğü'nde mesela bir haftada on beş günde yapılan işlemler burada bir gün gibi, hatta bir saat gibi, iki saat gibi süreyle yapılmakta ve vatandaşlarımız da çok memnun bu çalışmalarımızdan.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi daha önce Kadastro Müdürlüğü veriyormuş bu hizmeti.
Evet, evet.
Ne zamandan beri lisanslı bürolar yapıyor?
Yine işte bizim ilk iki buçuk yıl falan oluyor zaten ee, başladığımız.
Hı hı.
Biz, bizimki iki yıl oldu firma olarak şeyimiz ama Kayseri'de zaten bu tek değiliz biz. Dört tane firma var.
Hı hı.
Türkiye çapında da üç yüz yirmiye yakın e, firma var bunları yapan. Zaten bölge bölge, herkesin bölgesi ayrı.
Peki bunun ayrımını nasıl yapıyorsunuz?
Ha onu Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü yapıyor. Biz onlar ne yapıyorsa biz ona uyuyoruz zaten. Yani bizim burada şeyimiz yok. Biz atama gibi aynı e, devlet memuru yaptığımız hizmet ve e, sorumluluk anlamında devlet memuru statüsündeyiz. Ama e, tüm şeylerimiz, kurallarımız, genelgelerimiz hep Genel Müdürlük, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü tarafından belirlenmekte.
Peki vatandaşlar bu sistemden memnun mu Hasan Bey?
Gördüğümüz kadarıyla iki yıldır ben daha evvel de zaten ben kendim devlet memuruydum, kadastro müdürüydüm. E, yirmi bir yıllık işte son altı yılını kadastro müdürü ve ondan önce kontrol mühendisi olarak çalıştım. Devletteki olayın bakış açısını biliyorum. Bu sektördeki bakışı da biliyorum. İki yıldır bu iş sektörde çalışıyoruz. İşte lisanslı harita kadastro büromuz var. Çok memnun. Her gelen memnun. Allah razı olsun deyip gidiyor. Ve vatandaş için de çok iyi oldu. Sektör için de.
Süreci kısaltma açısından inanılmaz bir etken aslında.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Yani bir saatte, iki saatte biz işlemlere cevap verme fırsatı buluyoruz yani. Ee, ama daha önceden kadastroda işte on beş gün, bir hafta e, gün verdiğimiz işlemler burada en fazla bir gün gibi kısa bir sürede bitirilmeye çalışılmaktadır ve bitirilmektedir.
Evet. Peki çalışmaya başladıktan sonra bu amaç ne kadar gerçekleşme e, seviyesine ulaşmıştır sizce? E, ulaşmak istediği amacı bulmuş mudur?
Bence bulduğu kanaatindeyim. Çünkü yüzde doksanlara, yüzde yüzlere başarı. Yani çünkü evveliyatta biliyorum ben nasıl yapıldığını, şimdi de biliyorum. Gayet güzel. Ee, yüzde yüz başarıya ulaşmıştır diyebilirim yani.
Ve her geçen gün biraz daha bu amaca yaklaşıyor.
Ama tabii her geçen gün daha da tabii yaklaşıyor. Çünkü e, vatandaşların memnun, biz her gün karşılaşıyoruz vatandaşlarla. Herkes hayatından memnun. Yani gayet güzel bir şey oldu diyorlar. İyi ki böyle oldu diyorlar. Ee, güzel yani, her şey güzel. İnşallah daha da güzel olacak.
İnşallah diyoruz. Biraz ekipten bahsedelim. Burada kaç kişilik bir ekiple devam ediyorsunuz?
Bizim şimdi burada toplamda beş kişilik ekibimiz var ben hariç. Bir tane mühendisimiz var. dört tane de harita teknikerimiz var. iki bayan, iki üç tane erkek şeklinde çalışıyoruz. İşte arazi ekibimiz var. Arazi ekibimiz sürekli zaten arazide gezer. E, bilgileri alır, toplar. Arazideki çalışmalarımızı tamamlar. beş kişilik, bir de benle birlikte altı kişilik bir şeyimiz var, ekibimiz var.
Evet. Peki Hasan Bey, yeni projeler var mı bu sistemle alakalı ya da yeni e, sistemler gerçekleştirilecek mi?
Var tabii, inşallah daha da güzel olacak. Ee, zaten bu bizim yaptığımız işlem daha evvel söylediğim gibi Kadastro Müdürlüğü tarafından yapılıyor diye. Kadastro Müdürlüğü'nün diğer yaptığı bazı işler var. Ee, işte çap verme, harita çapı verme, ifraz kontrolü gibi. Zannediyorum ileriki aşamalarda, ileriki tarihlerde bu işlemleri de bize vermeyi düşünüyorlar. Tabii ama bunların hepsi e, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün tasarrufu altında olan şeyler. E, onlar nasıl karar verirse işte e, biz ona uymak zorundayız.
Evet, çok kısa bir dönemde çok güzel beklentilerle karşılaşmış ve iyi işlere imza atmış durumdasınız Hasan Bey.
Evet, inşallah daha da iyi olacak.
Sizce sizi başarılı kılan faktör nedir?
Vallahi bu işe gönül vermemiz, zaten ben devlet dairesinde çalıştığım yıllarda da her şeyi severek, isteyerek, yani vatandaş odaklı çalıştığımız için aynı burada da aynı şeye devam ediyoruz. Yani değişen bir şey yok. Zaten ben hala e, böyle bir sektörde, özel bir sektörde oluştuğumu ben düşünmüyorum, çalıştığımı düşünmüyorum. Yanlış söyledim. E, hala aynı vatandaşa, yani aynı duygularla, aynı heyecanla çalışmaya devam ediyoruz. Yani bu tabii bizlerden kaynaklanıyor ve ekibin güçlü olmasından kaynaklanıyor. Hiç kimse tek başına bir şey yapamaz. Hepsine ayrıca burada teşekkür ediyorum yani.
Evet, bu da zaten başarıyı da sağlıyor arkasından ister istemez.
Tabii başarıyı da birlikte getiriyor. Kendiliğinden getiriyor. Yani bizim yapacağımız pek bir şey yok. Ayrıca ben şunu belirtmek istiyorum. Mesela daha evvelden bu iş devlet memuru eliyle yapılıyordu. Ee, şimdi böyle harita kadastro, lisanslı harita kadastro mühendisliklerine devredildi. Şimdi her bir büroda altı kişi olduğunu düşünsek, işte üç yüz yirmi, tabii aslında beş yüz elli büroluk bir amacı vardı. beş yüz elli tane büro açılacaktı.
Bazı nedenlerden dolayı bu üç yüz yirmi kişi açıldı. üç yüz yirmi çarpı altı desek yani iki bin kişiye yakın bir Türkiye'de istihdam sağlandı. Yani bu ciddi bir rakam demektir.
Kesinlikle.
iki bin kişinin e, iş olanağı sağlandı. Çok güzel. O yönden de ben çok seviyorum. Harita sektörü açısından da e, gerçekten çok güzel bir ilerleme. Yani bu Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün ve hükümetimizin yaptığı çok ciddi bir güzellik bu.
Hem vatandaş tarafından da beklentiler çok e, gerçekten e, mutluluk derecesinde olmuş, çok seviye yükseltmiş durumda.
Tabii ki. Aynen öyle.
Hem de sizler için de bence çok sağlıklı bir proje bu.
Evet. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, yani ben memnunum. Vatandaş da çok memnun. Ee, şeyi bir söylersek mesela Kayseri'de bizim gibi dört tane firmamız var.
Hı hı.
Ee, bölgelerimize bağlı olarak Melikgazi, işte bizim zaten Kayseri'nin şeyi biliyorsanız siz, Sivas Caddesi bölüyor ikiye.
Evet.
Ee, sağ taraf Melikgazi, sol taraf Koca Sinan olarak adlandırıyoruz ilçe anlamında.
Sol taraf Koca Sinan.
İşte her bir bölgemizde ikişer tane büromuz mevcut. Yani aynı benim gibi bir arkadaş daha var. Dört tane büro hizmet götürmekte. Bu tabii tüm e, Türkiye'nin her bir yerinde büro açılamadı. Zaten beş yüz elli büroya ulaşamadığımızın sebebi de bu. İleride eğer e, açılabilirse e, lisanslı büro olmayan yer kalmayacak. Dolayısıyla lisanslı büro açılmayan yerlerde hala kadastro müdürlüğü bu hizmetlere devam ediyor. Eğer oralara da lisanslı büro açıldığında kadastro müdürlüğünün hizmeti tamamen şey yapacak. Bu anlamda talebe bağlı bir iş. Yani biz vatandaş odaklı çalıştığımız için vatandaş geliyor, talep ediyor bize. Bizim işlemimiz ondan sonra başlıyor.
Evet, eminim e, ve inşallah diyorum olmayan şehirlerde de aynı sistem oturur ve vatandaş da gerçekten bu konuda rahatlar burada olduğu gibi.
İnşallah. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Çok güzel bir olay. Ayrıca ben bir de yaptığımız işler açısından bilmiyorum şey yapacak mısınız? Ben yaptığımız işleri de bir şey yapmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Şöyle değinmek istiyorum. Yani bizim e, aplikasyon, cins değişikliği, tevhid, irtifak hakkı gibi e, daha evvel işte devlet eliyle yapılan işleri şimdi biz yapıyoruz. Kadastro Müdürlüğü'nün yaptığı bölümünü biz yapıyoruz. Ee, örnek veriyorum mesela aplikasyon, yani e, bizim işler kimi, bir kısmı tescile tabi olup olan işlerdir. Bir kısmı da tescile tabi olmayan işlerdir. Aplikasyon, yer gösterme gibi, yani parsellerin sınırlarını çaktığımız işler bu e, tescile tabi olmayan bir işlemdir. Hı hı. Bu bizde başlar, bizde biter. Yapım ve kontrol sorumluluğu bizdedir. Fakat bir de tescile tabi işlerimiz vardır. Bunlar cins değişikliği, irtifak hakkı, tevhid dediğimiz işlemler. E, açmak isterseniz onları da anlatabilirim ne işlemler olduğunu. Bunlar da biz Kadastro Müdürlüğü tarafını hallediyoruz. Tapu Müdürlüğü'ne tescil için gönderiyoruz. Tapu Müdürlüğü'nde de tescil oluyor bunlar. Yaptığımız işlemlerde toplam işte beş altı kalem. Artı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Daha evvelden E, hat, bağımsız bölüm numaralarında hatalar vardı mesela şeylerde. E, kat irtifakı ve kat mülkiyeti kurulu yerlerde kişilerin oturduğu yerlerle tapudaki yerleri farklı gözüküyordu. Projeyle tapu farklılık arz ediyordu. Daha evvelden vatandaşlar çok sıkıntı çekiyorlardı bunu çözmekte. Bu da nerede çıkıyordu? Kredi alamıyordu mesela. Herkes farklı yerlerde oturuyordu. Projeye göre e, tapusu farklı, oturduğu yer farklıydı. E, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü işte bir genelge çıkararak bu görevi de e, lisanslı büro olan yerlerde lisanslı bürolara, olmayan yerlerde kadastro müdürlüğüne devretti. Şimdi buralarda biz bu işlerin çözüm bulması sağlandı. Ne oluyor şimdi? Vatandaş bize geliyor, işte diyor ki benim e, tapum farklı. Bu nerede karşılaşıyor? Tapu Sicil Müdürlüğü'nde karşılaşabiliyor veya bir bankadan kredi çekerken karşılaşıyor. E, bize başvuru yapıyor. Biz bunun incelemesini yapıyoruz. Rapor hazırlıyoruz. Tapu Sicil Müdürlüğü'ne gönderiyoruz ve insanların tapularının doğru yerde olmasını sağlıyoruz. Yani bu da e, bir buçuk sene oldu değil mi? Yaklaşık bir buçuk senedir falan bir şeyimiz oldu. E, bu, bu da çok güzel bir olay vatandaş açısından.
Kesinlikle.
Çırpınıyordu mesela. E, bunu düzeltmenin tek bir yolu vardı. Kat irtifakını, kat mülkiyetini tümden bozup yeniden yapmak şeklindeydi. O da çok ciddi, hem maddi hem manevi ciddi şeylere yol açıyordu.
Evet, bu konuda çözüm getirilmiş oldu.
Yani bu da güzel çözüm getirilmiş oldu ve bu işte yeni işlemlerimizden artık bu e, önümüze bakacağız. E, ne görev verilirse biz yapmaya devam edeceğiz.
Devam edeceksiniz.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Hasan Bey sizlere, bizleri ağırladığınız, konuk ettiğiniz ve bu değerli bilgileri bizlerle ve izleyicilerimize paylaştığınız için.
Rica ederim.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben de size çok teşekkür etmek istiyorum. Bize böyle bir imkanı verdiğiniz için. Ben aslında programı, tabii bizde e, program benim asıl kabul etmemin amacı lisanslı harita kadastro mühendislikleri. Bu yeni bir sektör, yeni bir kurum. Yani bunu hem en azından e, vatandaşlarımıza, Türkiye'mize anlatmanın bir yolu olarak gördüğüm için e, ben bunu şey yaptım. Çok da güzel oldu. Ben de sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Buralara kadar geldiniz, zahmet ettiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Bizleri dinlediniz. Biz teşekkür ediyoruz. İnşallah her şey daha güzel olur.
İnşallah başarılarınızın devamını diliyoruz Hasan Bey.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, lisanslı Harita Kadastro Mühendislik Bürosu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.